Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Nissan GTR R34'ümüzü yapmaya devam edeceğiz. O video 38 dakika olduğu için bıraktım. Şimdi ikinci bölümüne geçtim. Da ikinci bir şeyine geçtim. Ben çok az da olsa şuradaki kenarlarını yaptım. Şu arka kısmını. Kusura bakmayın. Sizi bekleyemedim. Öyle işte. Direkt başlayalım çünkü bu video şey olmasın. Uzun sürmesin. İkinci bölümde hemen bitsin. Ve başladım. Şunu yazayım. Lego Speed Nissan GTR yapıyorum. Bölüm final yazayım. Ve yarın da Ferrari yaparım. Bu arada ben bunu sizin arkayı da göstereyim. Şöyle. Gel buraya. Bunu böyle koyayım. Tövbe tövbe. Bu Lego bayağı bir gelişmiş. Ha, bir şey diyeceğim arkadaşlar. Ben bunu yapamıyorsam, yani zorlanıyorsam 16 yaş artıyı nasıl yapacağım? Yaparım ben. Yaparsam dünyaya bir adım atmış olurum. Böyle birinci adımdaydım ya. Hop, ikinci adıma geçtim. Öyle olurum. Ve mutlu olurum. Ama Bugatti pahalı oldu. Uslu durmam gerekiyor. <laughs> Ve yapıyorum da. Uslu yapıyorum mu? Alaka. Uslu duruyorum. Ve derslerimi de çalışıyorum. Bu arada bu bundan çıkmadı. Ben kendim şurada Lego şeylerim var. Hatta bakın. Şurada Lego yerim var. Şurada bir sürü Lego var. Arkada da var şu anda. Orada da bir sürü Lego var. Oradan aldım yani. Bayağı bundan var. Yani bu parça çıkartıcından. Turkuaz rengi de var ama onu bulmak istemedim şu anlık. Bununla idare edeyim. Bu da zaten kırık değil ki. Sapa sağlam. Bu da. Maşallah hiçbir şey yok. Takır tukur yapıp hemen bunu bitireceğim.
Ya ben Lego yapmadığım için uzun bir süre. O yüzden alışamadım buna. Bu da böyle bir şey. Arkası çok hoş oldu bence. Böyle egzosu falan var şurada. Çok hoş oldu arkası. Yine videoda söylediğim gibi birinci bölümde gözlerim yaşardı. Yani böyle zırt pırt yaşarıp duruyor. Bu arada bunu izleyen bir şey anlamaz. O yüzden ilk başta direkt bu bölümü izleyen bir şey anlamaz. İlk başta birinci bölümü izleyin. Ondan sonra ikinci bölüme gelin. Yoksa bir şey anlamazsınız. Yani abi ben de bu Lego'dan alacağım da zor mu basit mi diye sorularınız için, yani sormadınız ama öyle bir şey için size böyle soruyorum. 9 yaşındayım arada. Yani 10 Ocak'ta gireceğim. 8, 9 diyebiliriz. Ama çok hoş oldu ya. Çok da gerçek. Nereye takıyoruz? Böyle. Böyle misini. Allah. 4 dakika. Fazla. Değişiyor. Allah oğlum diğer açık mavi nerede? Ha, bir tane istiyormuş zaten. Bildiğim burada açık ikili parça yok yani, tekli var. Şundan istiyor iki tane. Bir tane de bondin. Bim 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 bam bam bim. Bim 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 bam bam bam. Ba bi bi bam bi kom bi kom bi şupri kom bo kom bo. Alıp böyle hepsine koyuyoruz. Arkadaşlar, sizce bunun sürücü yeri neresi olacak? Burası mı olacak? Buradaki boşluk yoksa buralar mı olacak? Ben de bilmiyorum. Zaten burası olamaz. Arka koltuk burası. Burası olacak. Arka koltuk. Oha! Nasıl zor? Arka koltuk da güzel. Adamı arka koltuğa oturtturuyorum. Gerçekten de oturuyor. Oha süper lan. Çok gelişmiş bu Lego.
Koltuk detayına bak. Normalde böyle şeylere çok özenmiyorlar. Ama özenmişler bu Lego'da. Her şey McLaren P1'de de geçerli, 18 yaş artı olan. Onda da yani Bugatti'yi alacağım. Bak aynısını yapayım mı? Ben çok komik. Bu arada size bir laf sokayım mı? Ama ay, çınar altı gölge olur. Dur. Gölge olur. Çınar altı sana girsin F-16. Aa, ben neyim ya? Gölge olur. Ay gölge olur. Çınar altı sana girsin F-16. Ne oldu lan Nikola? Sağ olun bak. Nikola. Gölge olur. Çınar altı sana girsin F-16. Of be. Ne laf sokuyorum ben. Bir parçayı atlamışız. Gölge olur. Çınar altı sana girsin F-16. Bir parçaya atlamışız oğlum. Gölge olur çınar altı. Sana girsin F-16. Ben sanki olmuştum ya. Gölge olur çınar altı. Sana girsin F-16. Arada F-16 yapmayı biliyorum kağıttan. Böyle kağıttan origami gibi şeyler yapmamı istiyorsanız da yorumlara yazın. Çok yetenekliyim bu durumda. Öyle işte. Ben buraya atlamışım yanlışlıkla. Benim en sevdiğim laf sokmalardan bu. Yani gölge çok biliyorum ben daha ama onları söylemek istemiyorum. Aileniz, veliniz falan filan kızacak bana. Sadece şimdilik birisini söyledim. Yamuk mu? Hı? Yamuk.
Gölge olur çınar altı, sana girsin F-16. Yo yo. Yeah yeah. Gölge olur çınar altı, sana girsin F-16. 8'i alalım. Nerede lan? Oğlum yok. Sticker şeyi yok. Alo. La vallahi yok. Aa, arkamdaymış. 6 7 1 1 1. 6 7 1 1. 1 1 1. Ne oluyor lan? Ya ben bunun normalde çizimini yapmıştım arkadaşlar. Çizimi de bayağı güzel olmuştu YouTube'dan bakarak. Tabii ki de. O basitti ama bu zor. Evet. Normalde bazenleri Legolarının kendisi basit oluyor. Bir şeyi bayağı zor oluyor. Neyi bir tahmin edin. Stickerları. Onu böyle tam simetri yapıştıracaksın. Oo, bir dünya iş. Onu tam simetri yapıştıracaksın daha. Gölge olur çınar altı. Sana da mı girsin F-16? Sun delicious.
Ga ga ga. Gölge mi olsun istiyorsun? Çınar altı. Sana da mı girsin F-16? Yok ya, bana F-16 girmesin. Ay. Of. Şöyle bir şey oldu. Çınar altı. Sana girsin. F-16. Eşhedü en la. Bu arada genellikle... Oğlum ben niye bu kadar sessiz konuşuyorum? Ya ben hiç ses çıkarmıyorum. Oha! Biter ha! 14 dakika olmuş. Ya biliyordum. Buradaki parçalar fazla. Ya fazla değil de yedek yine de. Yedek gibi bir şey. İkinci. Ne oluyor lan?
Niye sessiz kaldım diye sormayın. Şu sesin güzelliğini dinleyin diye.